Deprem günü babam kalkmıştı, dışarı çıkmamızı söyledi. Yani çok engameliydi, bayağı bir sallantılıydı. Annem defalarca yere düştü. Annemi çıkartmaya çalıştım, babamı kaldırmaya çalıştım. Evin tek çocuğuyum, kimse yok. Ben, babam, annem yaşıyoruz. Dışarı çıktım, babam kapının önüne çıkacaktım. İzin vermedi. Hasret dur dedi. Ben dayanamadım, çıktım. Herkes çığlık çığlığaydı. Hemen zaten ön binam, evimin ön binası üstümüze gelmişti. Bayağı bir dümdüz oldu. Yengemgile koştum. O karanlıkta, o yağmurda, o selde yengemin ayağı şeyin altında kalmıştı. Gizem, kuzenim, amcamın kızı. Zaten amcam vefat etmişti. Yani Gizem orada yarısı diğer tarafta beton altında kalmak suretiyle orada kaldı. Çıkartmaya çalıştık yengemi, çıkartamadık. 18 saat orada ayağa kaldı. Depremden dolayı korktuk zaten, bayağı bir çukurdu. Sonra çok berbat bir gün yaşadık. Kimse gelmedi yardımımıza. Çağrı merkezlerini aradık. Aramadığımız hiç kimse kalmadı. Sırf kendilerine ulaşmayalım diye bütün cihazlarımızın hepsi kapandı. Hiçbirine ulaşamadık. Kendi başımıza halk tarafından, hani kendi başımıza bir şekilde bir şeyleri yürütmeye çalıştık. Bir şekilde yürütmeye çalıştık. Çok, çok berbat bir gündü. Hani tamam ben fiziksel olarak iyiyim ama beni toprağa gömmediler. Yani bedenen, ruhen yürüyorum ama nasıl yürüdüğümü bilmiyorum. 8 saat zemin altında kaldı. Kızını görmesin diye, daha beter psikolojik sorun yaşamasın diye üstünü kapattık. Ya 18 saat boyunca o kadını oradan çıkartamadık. Ne birileri cesaret edebildi, ne bacağını çıkartabildik. Yani bir şekilde idare etmeye çalıştık. Hani artık öldü dedik. Öldü dedik yani ne yapacağımızı bilemedik. Çığlık çığlığa, ağlama sesi, diğer binalardan ağlama sesi. Neyse artık yapacak hiçbir şeyimiz yoktu. Kadının ayağını kurtarma gibi bir durumumuz yoktu. Binaya herhangi bir sarsıntı yapsak hepimiz gidecektik. Diri diri kadının ayağını oradan çıkartmak zorunda kaldık. Bu acının tarifini, o görselin tarifini anlatamam. O sarkan damarları ben size anlatamam. Kendimiz, kendi imkanlarımızla 3 gün boyunca hiç kimse bize yardıma gelmedi. Sağ olsunlar halk, hepimiz bir arada toplanıp bir şeyler yapmaya çalıştık. Ve yengemin 3 tane yetimi daha toprak altındaydı. Yani Allah bize yol gösterdi. Onları da bir şekilde kendi imkanlarımıza çıkarttık. Hani ikinci depremde, hani olan artçı depremlerde o çocuklar da orada gidebilirdi. 3 gün boyunca yan binada kadın 3 gün boyunca seslendi, seslendi. Hiçbirimiz hiçbir şey yapamadık. Sonra sesi kesildi, nefesi kesildi. Taşla vurmaya çalıştı. Gene bir şey yapamadık. Biz o çığlıkları unutamayacağız. Bu Adıyaman bunu unutamaz. 3 gün boyunca kaldığımız, tek başımıza kaldığımız günü hiç kimse unutmayacak. Unutturmayacağız da.
Halam gibi.
Halam keza öyle. Benim diğer kuzenlerim keza öyle.
7 gün.
Ben o yengemin ölen kızının 5 gün, 5 gün toprak altında çıkartamadık bizi. 3 parçaya bölünmüşlerdi. Canımız yanıyor diye bir şey diyemedik. Yarısı bir enkazın altında kalmış, öbür yarısı ayrı bir enkazın altında kalmış. İnanın ağlayacak durumum kalmadı.
Halam 7 gün kaldı.
Gözyaşım çıkmıyor. Hangi birine yanacağımı, nereye yanacağımı, nereden ne yapacağımı artık hiçbir şey bilmiyorum. Bilmiyorum. Hiçbirimiz bilmiyoruz. Hani burada gördüğün herkes yemek yiyor ama nasıl yediğini bilmiyor. Su içiyor, nasıl içtiğini bilmiyor. Hani yaşıyoruz ama nasıl yaşadığımızı bilmiyoruz. Evimizden olduk, barkımızdan olduk. Hiç kimse. 3 gün boyunca hiç kimse gelmedi. 5 gün boyunca kızcağız deprem altında kaldı.
Yaşıyor muyuz şu an çıkardığınız arkadaş bacağını kesip?
Diğer çıkardığımız 3 tane çocuk, biri 5 yaşında, biri ortaokullara falan gidiyor. Diğeri zaten ayağı 3 yerinden kırılmış Ankara'da. Ekipler tarafından Allah razı olsun destek çıktılar, yardım ediyorlar. Yengemin durumu malum, hiçbirinden haber alamadık. Zaten bu son 2 gündür haber almaya başladık. Telefonlarımız dahi, şebekeler dahi, internet hiçbir şey çekmiyor. Yani onlardan haber aldık. Çok şükür buna şükür etmeye çalışıyorum. Ne acı bir durum ki buna şükretmeye çalışıyorum. Yani sağ olsunlar diğer illerden gelen, yardıma gelen insanlar oldu.
Hep doğuda geldi.
Ama benim de etmeyen devlet ölümü çıkarsa ki ne? Zaten öyle de toprak olmuş, böyle de toprak olmuş. Sizce mantıklı mı? Siz bana söyleyin. Ben o kadının çığlığını unutamıyorum. Ben yengemin çığlığını unutamıyorum. Zamanında müdahale edilmesi gereken yerde müdahale etmeyip ölümü çıkarsa ki ne? Ben ölümü enkazı şeklinde tek tek tırnaklarımla kazır da gene de çıkartmaya çalışırım zaten. Sağ olsunlar diğer ekip arkadaşlar, ekip arkadaşlar derken hani bir arada bir grup olduk ailece. Hani başka bir ekipten değil, hani hepimiz tek tek bir yerden gelip grup olduk. Kendimizdeki imkanlarımızla çıkartabilirdik. Ya 3 gün boyunca enkazın altında ses veren bir 5 gün toprak altındaydı. 5 gün. Hani yaşama umudu olan insanlar bile ne? Yaşama umudu olan insanlar bile bir el uzanmadığı için yaşama umudu kalmadı. Ya açlıktan öldü, ya susuzluktan öldü, ya soğuktan öldü. Devletimin bana beni bu acı hale bırakması, beni acınacak hale duruma düşürmesi, bazı şeylerin zamanında yapılması gerekirken yapılmadığı halde bu acıyı, bu psikolojiyi bize yaşattığı için diyebilecek hiç kelimem yok. Ben sana şöyle söyleyeyim, akşam konuştuğum insanlar vardı. Muhabbet edip ertesi sabah kahveye gideceğim, sözleştiğim insanlar vardı. Onların belki yaşama umudu vardı. O 3 gün boyunca o enkaz altında çıkmadığı için kurtaramadık. Ben çok değer verdiğim insanları kaybettim. Çok yakından muhabbet ettiğim insan. 71 tane benim canım gittiyse diğer arkadaşları insan.